Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Değerli dostlar, Türk'ün gücünü dünyaya duyurduğumuz için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden istirhamımız sesimizin gür çıkması ve önerimizin açılması için bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Destekleriniz için teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. 26 günde sivillere 400 Rus füzesi atıldı. Erdoğan-Putin zirvesi öncesi yine Rus hava saldırıları artırıldı. Eylül ayı boyunca İdlib, Halep, Lazkiye kırsalında sivil hedeflere 400 füzenin fırlatıldığı ve binlerce sivilin yaşamını yitirdiği belirtildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında çarşamba günü gerçekleşecek Soçi zirvesine saatler kala İdlib, Halep ve Lazkiye kırsalına yönelik Rus hava saldırıları olağanüstü şekilde arttı. Rus savaş uçaklarının son hedefi TSK-ÖSO işbirliğiyle terörden arındırılan Afrin bölgesi oldu. Rus Su-34 savaş uçakları Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu'nun PKK terör örgütüyle temas hattını vurdu. Afrin El Bırat bölgesinde Hamza Tümeni'ne ait askeri eğitim birimi bu bombardımanda yerle bir olurken 7 Suriye Milli Ordusu askeri şehit oldu, en az 20 asker de yaralandı. Hamza Tümeni Komutanı Seyf Ebubekir saldırı sonrası yaptığı açıklamada Rusya'da bu saldırının intikamını alacaklarını ve Rus ordusunu Suriye topraklarından kovacaklarını söyledi. Suriye Sivil Savunma Birimi Eylül ayı boyunca İdlib, Halep, Lazkiye kırsalında muhalif noktalara 200'ü aşkın saldırı gerçekleştirildiğini ve tamamına yakını sivil hedeflere 400 Rus füzesi fırlatıldığı bilgisini paylaştı. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.